Yine Sun Tzu da der ki iyi general askerlerine saygı gösterir. Saygı göstermekle birlikte disipline eder. Yani sanıyoruz ki biz disipline olmak için katı, acımasız olmak gerekiyor. Hayır. Sevgiyle, anlayışla, nezaketle, yani öz şefkatle de motive oluruz, disipline oluruz. Olay oradaki acımasızlık, katı olmaktan ziyade disipline olmak. Yani ikisi farklı trait, ikisi farklı özellik. Yani biri katı, acımasız, mutsuz, yasaklayıcı, kötü, şefkatsiz, anlayışsız, şiddet dolu, nefret dolu olmak. Yani korkuyla beslenmek, sevgiyle beslenmek. Ortada da disiplin var. Yani korku, sevgi, disiplin. Disiplin korkuyla da olabilir, sevgiyle de olabilir. İç disiplin gerçekleşirse, özden alırsanız disiplininizi, yani iç disiplin olursa, yani sen kendi hayatında parasal olarak, maddi olarak özgürleşmek için bir şeyler yapıyorsan, maddi özgürlüğünün yanı sıra ilişkilerini düzeltmek için sorumluluk alıyorsan, ilişkilerinde disipline giriyorsan, bedenen disipline giriyorsan, yani fiziğini düzeltmek, beslenmeni düzeltmek, uykunu düzeltmek, işte duygu durumunu düzeltmek, sonra iş hayatını düzeltmek, her şeyini düzenlemek ve mükemmelleştirmek, geliştirmek, olgunlaştırmak için bir çabaya giriştiysen, bu senin içten olarak yani kendi hayatına odaklı disipline girmende gerçekleşecek olan şeyler. Kendi hayatında sorumluluk almanda yapman gereken şeyleri yapma gücünü göstermekle ilgili disiplinde zaten bu disiplin sana her hayatın her noktasında sana özgürlük verir. Bedenini disipline sokarsın, spor yaparsın, iyi beslenirsin, düzgün bir fiziğin olur, düzgün bir yüz hatların olur ve bu düzgün yüz hatları, bu düzgün beden algısı da senin iyi hissetmeni sağlar. Beslenmene dikkat ettiğin gibi işte temizliğine dikkat edersin. Ne bileyim temizliğine dikkat ettin mi tüm hayatta hem insanların sana tutumu hem de senin hayata yaklaşımın değişir. Yani temizlik, beslenme, giyinme, düzenleme, hayatın her alanında disiplin gerekiyor ve kendinle ilgili girişmiş olduğun her disiplinde sana özgürlük kazandırır. Temizlikte bir disiplin olursan düzenli, rahat, temiz, güvende hissettiğin, rahat hissettiğin, insanların da sana yaklaşımı iyi olduğu bir hayatın olur. Ama bunların hepsinin olabilmesi için tabii ki öz değerin gelişmesi lazım. Onun için öz değersizliği, değersizliği duygusunu detaylandıracağız. Yani kendine değer verdiğin için aslında bunları yaparsın. Bu iç disiplinini arttırırsın. Kendine değer verdiğin için bedenine dikkat edersin, beslenmene dikkat edersin, temizliğine dikkat edersin, dış görünüşüne dikkat edersin ve hayatın diğer kısımlarında kendine değer verdiğin için, kendine değer verdiğin için kendine saygı göstermiş olursun. Yani Öz saygıyı oluşturan şey öz değer. Öz değer olmadığı zaman öz saygı olmuyor. Öz saygı olmadığı zaman kişi kendine bakmıyor. Kişi kendi hayatını disipline sokmuyor. Kişi kendi hayatıyla ilgili sorumlulukları yerine getirmiyor. Çünkü değer vermiyor. Ne hayatına değer veriyor ne kendisine değer veriyor. Değer vermeme de onun sorumluluk almamasına, yani yapması gereken şeyleri yapmamasına sebep oluyor. Tabii depresyonla da oldukça ilişkili bunlar. Yani şu var, saygı göstererek de disipline olabilirsin. Kendine saygı duyduğun için de bir şeyleri yapabilirsin. Kendine değer verdiğin için o kişiye hayır diyebilirsin. O kişiye arana sınır koyabilirsin. Kendine değer verdiğin için bazı şeylere hayır deyip onlarla arandaki mesafeyi arttırmak, onlarla arana duvar çekmek kendine değer verdiğin için, kendi mutluluğunu düşündüğün için, kendi uzun süreli mutluluğunu düşündüğün için bazı şeylere hayır demen, bazı çok zevk veren, iştah kabartan temptation'lara durdurabilmek, yani bu arzuları, bu iştahı durdurabilmek, onları bekletebilmek, sakinleşebilmek ve bunları değerlerine uygun bir şekilde yaşayabilmek, giderebilmek, bu becerileri geliştirmek senin hayatın her noktasında bir adım ileri götürür. Hayatın her noktasında hayatının düzene girmesine, hayatının özgürlüğü sonuna kadar hissetmene, hayat tatmininin sonuna kadar artmasına sebep olur ve iç potansiyelini sonuna kadar gerçekleştirmeni sağlar. Ama iç potansiyelinin gerçek olması için disiplin olman gerekiyor hayatın her alanında. İşinde disiplin, yatırımda disiplin, her ne yapıyorsan yap, aklını kullanarak, bilgiden yararlanarak ve davranış ve tutumlarını akıl ve bilgiyle değiştirerek, güncelleyerek hayatını sürdürmelisin. Bunu yaparsan çok farklı bir hayatın olacak, çok farklı bir yaşantın olacak, çok farklı düzene girmiş, hayalleri doğrultusunda giden, kafası net, gideceği yeri bilen ve sürekli ilerleyen, ilerlerken esnek olabilen, ilerlerken de yaşarken de keyif alabilen bir insan haline geleceksin. Ama bunun olabilmesi için tek gereken şey bilgilerini hayata geçirme, öğrendiklerinle hatalarından öğrenme ve öğrendiklerini düzeltme disiplinini, özel odaklanmış dikkatini göstermen tek gerekli olan beceri ki iç disiplinde detaylı olarak irdeleyeceğiz ileride.